Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Sette çekimler büyük bir hızla, büyük bir heyecanla, büyük bir merakla devam ediyor. Ve bu muhteşem görüntüleri, dizinin muhteşem sahnelerinin muhteşem karelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım videoları izleyip sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntüleri, en yeni haberleri duymak istiyorsanız kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.